Dikkat edeceksiniz abi.
Ya abi kimseye sormadan.
Biliyorum olma, olur mu ya böyle şey?
Ya yazık abi ya. Burayı
Niye değişti? Ya olmaz, olmaz.
Yukarı Dikmen mi Sakarya mı?
Bak bu kadar insan itiraz ediyor. Burada
yukarı Dikmen canım.
Bize resmi bir yazı gelmedi. Çevreden duyduğumuz kadarıyla öyle bir söylenti vardı. Söylenti diye düşünmüştük ama değiştirmişler. Gerekçesini bilmiyoruz neye göre değiştiğini. Sakarya'ya alışamadık. Yukarı Dikmen olmasını, o şekilde kalmasını istiyoruz tabii ki. Bizim köyümüz olduğu için burası Dikmen Köyü. Adının devam etmesini isteriz. Herkes şaşırıyor çünkü gerekçesini bilmiyor kimse. Biz de bir açıklama yapamıyoruz onlara. E-Devlet'te falan işlem yaparken onda problem yaşıyorlar. Yukarı Dikmen Mahallesi kalkmış, Sakarya Mahallesi görünüyor şu an. Ya da pasaporta başvuracak e, sakinlerimiz oldu. Onlar bir tedirginlik yaşadılar. İşlemlerde bir yanlışlık mı var diye. Yukarı Dikmen'i göremeyince böyle şeyler oluyor.
on on beş gün evveli bir arkadaş telefon etti. Abi dedi, mahallenin ismi değişmiş, haberin var mı dedi. Ben de yok dedim yani. Sonra araştırdık. Değişmiş. İşte biz de hemen e, mercilere başvurduk. Yani şu anda zaten yargıya intikal etti yani. Belediyeye gitti arkadaşlar. Şey olarak yukarı işte Dumlupınar olmuş da burada Sakarya olsa ne olur? Yani ne olacağı var mı ya? Burası üç yüz dört yüz senelik bir köy yani, Dikmen Köyü. Hadi köyümüzü aldın. Bir dikmenimiz kaldı. O da gitti. Yarın benim torunlarım neresindeyse Sakarya Mahallesi'ndeyim ben. Ya öyle daha olur mu ya lan? Hiç olmadı yani insan şurada Dikmen kalsa ne olur, kalmasa ne olur yani. Bir de şurada seçime dört ay var. Ya sen bu işi niye yapıyorsun yani?
Belediye başkanları duysun bunları. Bizim köyümüze sormadan, denemeden niye bunu yaptılar biz hala bilemiyorum. Bana kırk sefer ben ölünceye kadar bana sorsalar ben Dikmen köylüyüm derim. Ben Sakarya'dan oturuyorum demem ben. Ben çünkü doğduğum yer, büyüdüğüm yer burası benim için.
Mavi eski.
Mahalleye gel.